Roma'nın kalbinde yükselen bu dev yapı. Yalnızca taşlardan oluşan bir amfiteyatro değil, binlerce acının, cesaretin ve tarihin yankılandığı bir zaman kapsülü. Kolezyum. Milattan sonra seksen yılında Roma İmparatoru Titus tarafından açıldı. elli binden fazla izleyici kapasitesiyle antik dünyanın en büyük arenalarından oldu. yüz seksen sekiz metre uzunluğunda, yüz elli altı metre genişliğinde ve kırk sekiz metre yüksekliğindeki bu yapı adeta dönemin mühendislik harikasıydı. Ve burada sadece gösteri yapılmazdı. İmparatorların gücü, halkın tutkusu ve gladyatörlerin kanı aynı sahnede buluşurdu. Zemin altındaki gizli tünellerde gladyatörler beklerdi. Aslanlar, kaplanlar ve hatta fillerin yer aldığı dövüşler olurdu. Rivayete göre bazı gösteriler günlerce sürer, arenada kan hiç durmazdı. Ve bu devasa yapının altında yükselen her bir adımın bir sesi vardı. Kimileri için zaferin, kimileri için son nefesin sesi. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Kolezyum, bugün Roma'nın en çok ziyaret edilen yapılarından biri. Ama bu taş duvarlar hala geçmişin çığlıklarını taşıyor gibi. Benim için burası sadece bir yapı değil, insanlığın cesaretini, vahşetini ve ihtişamını aynı anda yansıtan bir ayna. Eğer bir gün Roma'ya gelirsen, sakince otur, gözlerini kapat ve bu sessiz taşların ne anlattığını dinlemeyi dene. Çünkü Kolezyum hala konuşuyor.